Oğlum bugün bir olay yaşadım. İbnelik yapmasaydınız normal şartlar altında ee, bugün size buradan anlatırdım. Yarın story'den anlatırken şey gibi anlatacağım bunu. Bugün yaşamışım gibi ama bugün story çektiğim için yani burada moruk clickbait değil bu. Ee, bak yarın story çekeceğim, tamam mı? Yarın günlerden ne amına koyayım?
Adam, adam.
Yarın günlerden cuma, doğru mu?
Cuma.
Cuma günü çekeceğim bu story'yi ama olayı az önce diye anlatacağım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Halbuki olayı bugün yaşadım. Dinlemek ister misiniz önceden chat? Yani yarın çekeceğim storyleri aslında size bugünden vereceğim. Dinlemek ister misiniz? Bakayım. İstersiniz. <laughs> Bak! <laughs> İstersin. Yavşak yarın gir story'den izle. Niye buradan önce sen? Senin ayrıcalığın ne? <laughs> Bir tanem bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Ya abi anlatayım anlatayım. Kardeşlerimi kırmayın. Bak bunları alıp bir yere koyarsanız belanızı sikerim. İlk önce buradan anlatıyorum. Çünkü yarın bugün olmuş gibi anlatacağım. Abi bugün benim köpek yok mu City? Hayvan da bir böyle abi bugün o yüzden biraz e, storyleri motoryleri geç açtım. Hayvan da bir böyle hani suratında az siktir ifadesi vardı yani hayvanın, anladın mı? Böyle amına mutsuz, mutsuz. Biz normalde köpek beni gördü mü, City beni gördü mü panik yapıyor amına koyayım, eli ayağına dolaşıyor, üstüme atlamaya çalışıyor. Bugün gittim sabah uyandım, City dedim. Ah sikerim ananı ne oldu gibisinden aynı böyle yani, yani kafayı şöyle normalde beni gördü <laughs> yapıyor böyle. Bugün gördü böyle yaptı. Ne oldu be ananı sikeyim ya, öyle oldu tamam mı? Ben de korktum amına koyayım. Bir panik yaptım, bir telaş yaptım. Aldım kucağıma hemen veterinere götürdüm bunu. Dedim yani bir yerinde bir şey mi var? Ne oldu hayvan? İyi değil yani. Hayvan yatıyor böyle koltuğa pızmış. Götürdüm veteriner. <laughs> Orospu çocuğu veteriner bana ne dedi biliyor musunuz bu chat?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Psikolojisi bozulmuş bunun dedi. Vay ben senin ananın amına koyayım. Ne oldu lan, üniversite sınavını mı kazanamadı köpek amına koyayım? Gabar Dağı'nda çatıştı da şehit mi verdi? Arkadaşı mı öldü? Ne bileyim sevgilisinde sevgilisi evli mi çıktı? Vay dedim senin amına koyayım dedim ben ya. Köpeğin psikolojisi bozuldu. E dedim ne yapacağız? Tedavi ederiz dedi biz. Lan dedim şu köpeğe ver ananı sikmeyeyim dedim senin amına kodumun çocuğuna bak dedim ya. İbni oldu olacak bir de dedim antidepresan yaz dedim köpeğin mamasının arasına atalım amına koyayım. Sen dedim dalga mı geçiyorsun lan? Demek ki sosyeteyi böyle sikiyorlar chat. Tabi köpek ne oldu buna?
Psikolojisi bozuk beş bin dolar. Sikeyim sosyeteyi. Lan Levent de burada ya.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Götürdük şeye. Ha, siki, sosyeteleri böyle sikiyorlar demek ki. İpneler sonra kokainden ölü bulunuyor ya para bitince amına koyayım. Son parayla kokain. Demek ki böyle oluyor yani. Köpeğe abi. Sen dedim nereden anladın lan dedim köpeğin psikolojisinin bozulduğunu. Kuyruğu dediği yere kısık. Lan dedim ne alakası var hayvan dedim hep öyle. Ver dedim köpeğe sikerim dedim. Bakma hiçbir şey dedim yapma. Aldım köpeği abi dışarıdan eve gelince anladım ev biraz soğuk. Kaloriferi köküne kadar bir fullledim. Hayvanı yere bir saldım. Hayvan eski hayvan. Mesaj attı. Bağımcık dedim hani dedim psikolojisi bozuk hayvan dedim üşümüş amına koyayım. E biz nereden biliyoruz? E amcık psikolojisinin bozulduğunu biliyorsun da. Hayvanın üşüyüp üşüyemediğini mi anlayamadın? Vay seni veteriner yapanın ta anasını sikeyim ben ya. Hayvanın psikolojisinin bozulduğunu anlıyor. Ne yapayım lan ki? Ben psikolog mu tutacağım ben bir daha amına koyayım? Bir de tedavi ederiz diyor. Bu ne amına koyayım? Şey, <laughs> şey vardı ya çocuklar duymasın. Meltem kocasıyla kapışınca amına koyayım hemen keltoşa gidiyor. <laughs> Ona mı getirseydik? Ya yok arkadaşlar ya. Ee, bir, bir tanem bir kişiye daha aylık abonelik hediye etmiş.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Çok teşekkür ederiz. Skonya bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler kral. Ee, Ali Yıldırım alt elli aylık abone olmuş kardeşim. Teşekkür ederiz. Hoş geldin aramıza. İyi ki varsınız. Çok sağ olun arkadaşlar. He, bunu yarın anlatacağım. Bak ben bunları yarın anlatırken yarın olmuş gibi belanızı sikerim. Sakın orada. Geç story nereye yazacak? Anca bana D M atarsın. Bir de size bir şey söyleyebilir miyim Çetinyo? Aranızda bazı İbnemsi kardeşlerim var. İbnem Trak, İbne'ye yazan böyle. Abi Discord'dan everyone atıyoruz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bir etkileşim lazım oluyor bir şey. Beyarrak altına niye Discord'dan geldik yazıyorsun ya?
İfşa alıyoruz ama.
Oğlum resmen ne yapıyorsun biliyor musun? Bu orospu çocuğu diyorsun. Geldi bizi topladı zorla yorum yaptırttı diyorsun. Güzel kardeşim iyilik yapıyorsun sonra anasını sikiyorsun piyasanın. Yapsan onu güzelce be. Ayarlasan onu. Abi de güzel video, kardeşim güzel video, reis güzel video. Yarak mı var yazarsın oraya Discord'dan geldik. Neden yapıyorsunuz oğlum bunları ya? Neden ya? Yani beni hem bu kadar fazla sevip de hem bana bu kadar fazla zarar nasıl verebiliyorsunuz? Ben anlamıyorum ki amına koyayım. Hakikaten tuhaf. Kanalı açtım mı ben yirmi beş dakikadır konuşayım burada ama.